Son zamanlarda gelen soruların en önemlilerinden bir tanesi, hocam caminin imamından hoşlanmıyorum ve siyaset yapıyor, kürsüden bir partinin propagandasını yapıyor, gitmek istemiyorum şeklinde ne yapmam lazım? Ne vakit namazlarına gitmek istiyorum ne de cumaya gitmek istiyorum şeklinde. Değerli dostlar, bu yaklaşım doğru bir yaklaşım değildir. İmamlar bizim camide organizeli ibadet etmemiz için seçtiğimiz devletin atadığı insanlardır. İmamların kaliteli olması, bilgili, birikimli olması, maneviyatının derinlikli olması bizim için hiç önemli değil. Çünkü imamlar Allah'la bizim aramızda değildir. İmamlar teşbihte hata yoktur. Bir koro şefi gibi sadece cemaatle namaz kılarken disiplinli bir şekilde aynı anda rükûya secdeye gitmemizi sağlayan kişilerdir. İmamların e, manevi durumu bizi ilgilendirmiyor. Allah'la aramızda imam yoktur. İmam sadece o anda cemaati yönlendiren makamdaki bir kişidir. Ve bunun en önde olması da gerekmez. Suudi Arabistan'da görüyorsunuz, Mekke'de bazen imam müezzinlikten namaz kıldırıyor. Önünde binlerce insan olabiliyor. Dolayısıyla imamın durumu bizi hiç ilgilendirmiyor. Kötü birisi de olsa, sevmediğimiz birisi de olsa, düşmanımız da olsa o vazifesini yapıyor. Bizim için esas olan Yüce Rabbimizin bize açtığı rahmet kapısından içeri girip faydalanmaktır. Biz imama uymuyoruz. Bakınız, uydum imama diyoruz ya, bu da yanlış. Biz imama uymuyoruz. Biz Allah'a uyuyoruz. Yani öğlen namazını ikindi akşamı kılarken Yüce Rabbimize uyarak, onun rahmet kapısından içeri girerek, onun feyzinden, nurundan, rahmetinden faydalanıyoruz. İmam sadece bu konuda bizi yönlendiriyor. Bizimle beraber o kapıdan içeri giren kişidir. Öyle olur ki imam çok az bir şey alır ama biz çok fazla rahmetten, mağfiretten istifade ederiz. Neye göre? Duruşumuza göre, teslimiyetimize göre, vakarımıza göre Yüce Rabbimiz bize daha fazla merhamet eder. Gemiye bindiniz, gidiyorsunuz, geminin kaptanı kötüdür diye denize atlayacak haliniz yok. O gemiyle yolculuğa devam edeceksiniz. Zira o kaptan sadece geminin gidiş istikametini sağlıyor. Gideceğiniz yer belli. Bu onun dışına çıkamaz. Sizin konforunuzu, sizin huzurunuzu, rahatınızı bozamaz. Tatilinizi size zehir edemez. Onun için değerli dostlar, fitneye sebebiyet vermemek için camilerimizden uzak durmayalım. Gerekirse imam kardeşlerimizi uyaralım. Camilerimizden uzak kalmayalım. Uzak kalırsak fitneye sebebiyet veririz. Hoş bir durum olmaz.